Tolga'nın Ezgi'nin patronu olduğunu öğrenen Özgür deliye döner. Ezgi hemen işi bırakır. Ama Tolga Lagabya'yı alana kadar rahat etmeyecektir. Bu videoların devamı gelsin istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve sayımızı arttırmayı unutmayalım. Gizem'in de desteğiyle Ezgi'yi zor durumda bırakmak için çoktan planlarını yapmıştır. Özgür'ün Ezgi'ye olan zaafından faydalanır. Söz konusu Ezgi olunca Tolga'nın istekleri karşısında Özgür için karar vermek daha da zorlaşır. Bu arada Özgür'ün bir yandan yeni mekanla ilgilenir ve oranın açılışını yapar. Tüm zorluklara karşı Özgür ve Ezgi için en önemli şey birbirlerine duydukları aşktır. Fakat Tolga'nın ve Serdar'ın onları rahat bırakmaya niyeti yoktur. Ezgi ve Özgür hapse düşer. Ezgi'nin de deyimiyle kader mahkumu olmuşlardır. Özgür Ezgi için sürpriz hazırlamaktadır. Özgür'ün Ozan'a söylediği "Ben bay yanmışım artık" sözü dikkat çeker. Ezgi ve Deniz Cansu'ya bekarlığa veda partisi hazırlar. Ama parti sürpriz sonla biter. Erkekleri başka kızlarla eğlenirken görmektedirler. Peki kızları kim çağırdı? Yoksa Tolga ile Serdar'ın bir oyunu mu? Bu bölümün de sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.